Uyku saati geldi Ciklet için. Kendisi manyak. Kafayı sıyırmış. Az önce bahsettikleri hakkında zerre kadar fikrimiz yok. <laughs> Ne diyor? Siberpunk. Efendime söyleyeyim karargah falan. Biz buranın kirasını veriyoruz. Kirayı yetiştirmek için fotoğrafçılık yapıyor düğünlerde. Yani tutturmuş, biz de ona yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben de sen bok yemişim. Ne arkadaşım var, ne okul gidiyor, <laughs> ne ailem var. Kardeşim bugün nerede kalıyoruz, hadi gidelim. Yarın avcılara gidiyoruz uyumaya, yürüyerek. Sırtımızda altmış dört gigabayt S D kart var. Böyle hamal gibi gidiyoruz. Bir oraya, bir buraya. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.
Peşinde olduğun insanlar muhtaç olduğun kişiler. Yemeklerinizi pişiriyoruz, çöpünüzü topluyoruz, telefonlarınızı bağlıyoruz, ambulanslarınızı sürüyoruz. Uykunuzda sizi koruyoruz. O yüzden bizimle oynama.